Evet, 2013 model Ford Kuga Prins sıvı sistem LPG montajımız başarıyla tamamlandı. Şu an aracımızın motor testi için teste çıkıyoruz. Montajımız tamam. Düğmemiz burada. Şuradan görünce evet, gördüğünüz gibi Prins sıvı sistem. Evet. Evet. 2013 model Ford Kuga 1.6 EcoBoost 180 beygir turbo Prins Direct Liquimax sıvı sistem montajımız başarıyla tamamlanmıştır. Evet, şu an aracımız gaza geçti. %100 LPG ile çalışmaktadır. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an aracımız direkt LPG'de. Evet, yokuş testine veriyoruz. Ve benzinden hiçbir farkı yok. Gördüğümüz gibi. Araç direkt %100 LPG ile çalışmaktadır. Performans olarak %100 benzindeki aynı performans ve tasarruf olarak güncel litre ve benzin fiyatlarına göre %45 ve %50 oranında benzine göre net bir tasarruf elde etmekteyiz Prins sıvı sistemden. Bu aracımız şu an Türkiye'de yapmış olduğumuz 10. Ford Kuga EcoBoost Prins LPG montajımızdır. Evet, gayet iyi bir şekilde şu an teste çıktık. Evet. Evet. Arabanın sesi nasıl geliyor görüyor musun? Ötmedin ya. Evet.
Bir kemeri takmadan.
Kemer de ötüyor. Hı. Evet, şurada. Sistemimizin, evet. Düğmemizi görüyorsunuz. Köşede altta Prins'in düğmesi. Evet.
Evet, yakıt değişimlerini de tamamlıyoruz. Hem benzin geçişleri hem gaz geçişleri. Evet, iki testini de yapıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi yakıt değişimlerimizi. Evet. Tamamdır ya, kayıt. Evet, 10. Ford Kuga Prins sıvı sistem likit LPG montajımız. Manisa Akhisar'dan değerli hocamıza hayırlı uğurlu olsun. Durmak yok, Prins'te yola devam.